Hacamat çekerdi. Kanını alırdı ve mübarek kanını içerdi. Hazreti Resulullah'a ziyade muhabbetten onların yanında kardeşlik etti. Onlar da öylece yaptılar. Sonra Abdurrahman bin Avf yüzünü Hazreti Osman bin Affan tarafına döndürüp dedi ki: İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Bize ne olmuştur ve ne işlemişiz ki Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri benim ve senin tarafımıza iltifat etmedi. Allahü Teala Hazretlerinin hışmından ve Resulünün azarından yine Allahü Teala'ya sığınırız dedi. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri onlar tarafına bakıp buyurdular ki: Hak sübhanehu ve Teala Hazretlerinin izzi ve celali ve kudreti ve azameti hakkı için Allahü Tebareke ve Teala Hazretleri sizin üzerinize hışımlı, gadaplı değildir ve Resulü de sizin üzerinize azarlı, sizi azarlamış değildir. Allahü Teala ve Resulü ve melekleri yanında ikram görenlerdensiniz. Velakin ben sizi yad etmek istediğim zaman Hak Sübhanehu ve Teala bir melek göndermiştir. Beni men etti ve dedi ki: Onları sonra yad et ki onların ikisi de ganidir, zengindir. Ben de ondan dolayı sizi sonra yad ettim. Bunun gibi kıyamet gününde hesap ederler. Fakirlerin hesabını evvel yaparlar. Zenginlerin hesabını sonra yaparlar. Ve sonra siz dünyada ve ahirette kardeşlersiniz. Siz de birbirinize selam verip müsafeha ediniz. Onlar da öyle yaptılar. Sonra Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri buyurdular ki: Razı oldunuz mu? Onlar dediler ki: Evet, razı olduk. Allahü Teala Hazretlerine şükrederiz ki bizi rüsva etmedi. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem hazretleri buyurdu ki: Sizin üzerinize daha ilave edeyim mi? Evet dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Siz ikiniz dünyada ve ahirette kardeşlersiniz. Cennette benim kardeşim İlyas aleyhisselam'dır. İlyas aleyhisselam Allahü Teala Hazretlerine bütün halkın en sevgilisiydi.
Allahü Tebareke ve Teala Hazretleri Cebrail aleyhisselam'ı İlyas Hazretlerine gönderdi ki Hak Sübhanehu ve Teala Hazretleri sana kardeşlik verdi. Bir kulun halası ile ki onu zulm ile öldürürler. Ben ki Resulullah olarak Hak Sübhanehu ve Teala Hazretlerini sizi şahit tutarım ki size dünyada ve ahirette kardeşlik verdim. Siz bugün cümlenin iyisisiniz.